Şu Suriye'den gelmiş iki iki buçuk milyon muhacir Müslüman Arap kardeşimiz var tabii. Ekserisi Arap demek istiyorum. E bunları alıp oralara yerleştirilse güzel olmaz mı? Onlar da orada doğururlar ederler. Araplar bizden fazla doğuruyor zaten. Ne olur o zaman? Orada bu P K K belasının tutunması zor olur. Tampon bölge yapılsa tampona bu muhacirler konsa mesela. Mesela dediler Suudi Arabistan, Ürdün'de var birkaç milyon. O kadar Müslüman ehli sünnet Suriyeli alsa, Şia bölgeleriyle arasında tampona yerleştirse, Suud'da da para bol, bunları yedirse içirse, bunlar da rahat yeri görünce doğururlar inşallah. Ehli sünnet çoğalsa, ehli sünnet çoğalırsa ne olsa Şia ile arasında Suudi Arabistan'da Şia tehlikesi bertaraf olsa. Güzel bir proje değil mi? Herhalde Suud kralı düşünüyor mudur bunlar acaba? Türkiye hükümeti düşünüyor mudur sizce? İnşallah düşünüyorlardır. İnşallah, inşallah siz merak etmeyin. Ya ben bu kısa kafamdan düşünüyorum ya. En akılsızınız benim ya.